Eskidendi büyük anne babalarımızın elini öpmek için öncelik sırasına girmek. Tüm mahalle akrabamızdı sanki. Kapıları çalardık, şekerler, bozuk paralar hazır. Çok bayramlar göresin evladım diyen teyzeler, amcalar. El öptükçe daha çok heyecanlanırdı kalbimiz. Hele o bayram sabahı analarımız bize ne güzel elbiseler giydirirdi, ütülerdi. Yeniden doğmuş gibi hissederdik kendimizi. Sabah bayram namazından çıkan amcalar eve geldiğinde kurulu kahvaltı sofraları, geniş aileler, ne güzel günlerdi o günler. Geçen her bayram hayatımızdan silinen en değerli hatıralardı sanki. Bazı sevdiklerimizi eksiltti hayatımızdan. Artık unutulması imkansız, asla geri gelmeyecek.